Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile'a gelen en son güncellemeden ve yeniliklerden bahsedeceğim. Bir yandan da normal maçımızı atacağız yani. Bak mesela yere ilk indiğinizde böyle küçük bir animasyon getirmişler. Takla falan atıyorsunuz. Gel lan buraya. Şu an gördüğünüz gibi bootcamp'teyim arkadaşlar ve önce güvenlik felsefesiyle şurayı bir temizleyeyim. Bütün yeniliklerden bahsetmeye çalışacağım. Hatta uygulamalı olarak göstereceğim. DBS diye yeni bir tane silah geldi. Onun haricinde... Abi ne yaptığım belli değil ya. İnanılmaz ya. Hani insana böyle kendisini sanki kötü nişan alıyormuş gibi hissettiriyorlar böyle tipler. Ne yaptığı belli değil. Bir sağ bir sol falan ama hani sorun adamda. Kafası karışık. Hatta kafası karışık dediğim için iltifat etmiş bile olabilirim yani. Tamam, iyi başladık. Şuraları bir temizleyelim. Bak S12K var. S12K var elimde. Tam uyardım öyle geldi. Gelenler var. Arkadaşlarım mı lan? Abi canım az, canım az. Canım. Hepsi öldü. Abi S12K var ya. İşte tam da böyle durumlar için ya. Özgürlüğe atlayış 4. Şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Ben güncellemeden, yeniliklerden bahsedeceğim sizlere. Hatta şu DBS'yi bulmayı çok istiyorum. Ya bir tane bandaj be abicim, bir gazoz be. Heh. Şimdi arkadaşlar zorlu mod diye yeni bir tane oyun modu da geldi. Onun da videosunu çekeceğim ilk fırsatta. Onun haricinde ölüm kamerası geldi. İşte DBS'yi zaten söyledik. Sabahtan beri DBS diyorum. O silahı bulmayı çok istiyorum. Bunlar aslında PUBG'nin Steam versiyonunda olan şeyler ama işte PUBG Mobile'da da geliyor biliyorsunuz. Hani DBS PUBG'nin Steam versiyonuna bir süre önce gelmişti. Hatta onun da videosunu koyarım yani açıklama kısmına. Orada yalnız silah bulmuştum ve son adamı DBS ile öldürmüştüm o maçta. Umarım bu maçta da öyle bir şey yaparım yani. Dur bakalım. Hele bir şuradan bir çıkalım da. Bir DBS'si kalsın bir. Abi şurada bir yerden ses alıyorum ya. Ne yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum sizi ya. Ya çatışmaya geldik ya. Bekliyorlar abi ses vermemek için. Ha bak. Geliyor. Duydum. Burada. Kaybol. Yıkıl karşımdan. Evet iyi gidiyoruz. Şimdi bir airdrop kovalamam lazım. Şuralara bir bakalım hemen. Bana soracak olursanız bu güncellemeyle gelen en büyük yenilik ölüm kamerası arkadaşlar. Yani şimdiye kadar çoktan gelmesi gerekiyordu. Geç bile kaldılar. Hani rakibiniz sizi öldürdüğünde nasıl öldürdüğünü rakibinizin gözünden izliyorsunuz tekrar. Bu bence açık dünya bir Battle Royale oyununda olmazsa olmaz bir şey. Yani çünkü şaibeye çok açık abi. Ya bir şey anlatıyorum ya.
Yani bir bot yüzünden inanılmaz bir cümleye giriş yapacaktım ve böldüm. Şaibe falan diyordum böyle. Değişik kelimeler kullanıyordum. Neyse. Yani şunu diyorum arkadaşlar, insanlar birbirini böyle suçluyordu falan bir de yersiz yere. İşte hilesin sen, hayır sen hilesin falan diye. Böyle tartışmalar falan çıkıyordu. Herkes birbirini hunharca raporluyordu. Artık raporlama konusunda biraz daha seçici olacaktır yani insanlar ölüm kamerası sayesinde. Oho! 21 kişi kaldı. Biri benim zaten, 20 kişi. DBS'yi bulacağım da göstereceğim. İnanılmaz ya. Bu arada DBS sadece airdrop'tan çıkıyor arkadaşlar. Öyle sağda solda bina içinde falan aramayın. Bak bunlar hep bilgidir yani, biz bilgileri verelim de. Ya bu ne yapıyor ya? Hadi Ghost Rider hadi. Ölmeseydin ya. Lütfettin ya. Tavaya denk geldi herhalde. Lan bir şarjör boşalttım neredeyse sırtına. Herif dayanıklı çıktı. Saygı duydum. Aklıma geldikçe güncellemeden bahsetmeye devam edeyim arkadaşlar. Zorlu mod adında yeni bir oyun modu geldi. Yakında onun da videosunu çekeceğim. Ha nedir? İşte yerden otomatik eşya toplamak yok. Onun haricinde yerden aldığınız silahın içinde mermi yok. Şarjörü değiştirmeniz gerekiyor. Yani zaten PUBG'nin Steam versiyonunda bunu yıllardır böyle yapıyorduk ama PUBG Mobile oyuncuları için zorlu mod adı altında gelmiş bu. Hadi ama. Ekip misiniz lan siz? Çete misiniz? Abi nasıl onu düşüremedim yalnız. İnanılmaz. Kötü ateş ettim. Ayak sesi aldım. Yakında biri var. Ya şöyle tüme varım yöntemiyle tümden gelerek şu adamı bir bulmak istiyorum. Bak gaz buradaysa ya şurada etrafından dolaşmak her zaman işe yarar. Ne oldu şimdi bunlar? Bunun zaten bir atımlık canı kalmıştır. Biri de orada. Seni de bir dışarı alalım. Bunların hala arkadaşı var yalnız.
Aha! Bunlar airdrop almış. Oğlum lütfen DBS olsun bak lütfen. Almış ol. Ya yeni silah ya, güzeldir ya. Almış olmalısın lütfen. Oy son anda. Hadi be. Yani aslında bakarsanız DBS beni çok da heyecanlandıran bir silah değil ama hani bu videoda bunu da göstereyim. İşaret fişeği falan atmışlar. AVM. AVM'yi alırız. Saygımız var. Aha! Adam AVM DBS ikilisiyle dolaşıyor. Karizmaya bak. Ben de aldım, tamam. Değişik bir ikili oldu arkadaşlar. Orta ve uzak mesafede AVM, yakında zaten DBS yok ediyor. Biraz silahtan bahsedeyim sizlere. 14 mermi şarjör kapasiteli bir shotgun arkadaşlar. Yani ve şarjör değiştirme hızına bakın. Daha doğrusu mermi takma hızına bakın. Üzerine görüş takabiliyorsunuz ama çok da gerekli değil. Yani şu an ben 3x taktım ama zaten hani gerek yok yani. Öyle nişan alarak kullanmıyorum zaten shotgun tüfeklerini. Yani yakın mesafede yok etmek için birebir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani böyle açık arazide, orta ve uzak menzilde pek iyi bir silah değil. Hatta çöp diyebilirim yani uzak mesafede. Hiçbir işe yaramaz. Abi şurada bir çatışma var. Gidiyorum ama silahlarıma bakınca bir gülme geliyor ya. Abi bu ne abi? AVM artı DBS. Bak mesela bu DBS için sınır mesafede duruyor adam. Bak yattı oraya. Şu hemen ilerideki ağaç. O yüzden risk almayacağım. Risk alacağım lan. Ve DBS. Yalnız çok hasar vermedi sanki. Bak büyük ihtimalle bu adam gazdan çıktığı için canı azdı. O yüzden götürdük yani. Dur bakalım. Ya bu arada DBS'nin hasarı yüksek. Hani hasarı az diye demiyorum ama uzak mesafeye ateş ettiğiniz zaman çok fazla bir hasar vermez yani. Ama bir tane kill aldık yani en azından arkadaşlar DBS ile. Yani ben amacıma ulaştım gibi bir şey. Bunun üstü bonus. Abi gördün mü olanı? Abi takım arkadaşı arkasından geçerken tavasına çarptı ya. Ya abi şaka gibi tesadüf ya, inanılmaz. Hani şunu böyle organize yapmaya kalksak, böyle bilerek hadi şöyle bir şey yapacağız, hareket yapacağız falan desek yapamayız ya. Şans. Şimdi burayı bir analiz etmem lazım. Ne oluyor burada?
Abi yalnız DBS iyi götürüyor yalnız he. Hani orta mesafede de fena değil şimdiye kadar. Ya da hep böyle canı az kişiler mi denk geldi? Ne oldu anlamadım. Steam versiyonunda böyle değil yani bu silah. Bir tanesi şu binada gıpraşıyor. Abi o değil de şu son adamı DBS ile almak istiyorum ya. Ama yani şimdiden bu video bir beğeniyi hak etti arkadaşlar. Bak DBS'yi o kadar bulduk. Kill de aldık. Hani fazlasını yapabilirsem sürpriz olur hepimiz için. Özellikle son adamı almak ya amacım. Şöyle güzel bir DBS kapanış. Videonun anlam ve önemi için. Hadi oğlum gaz yiyorsun lan. Herif çıldırdı ha. Bir oraya bir öbür tarafa bak. Ve yine DBS. Abi silah yok ediyor yalnız be. Ve teke tek. Arazi DBS için çok uygun. Yakın temas. Şuradan bir yerden bomba atıyor. Adam ciddi. Profilini belli etti. Bombacı mülayimden hallice. Bayağı... Oha lan kaç tane bombam var. Oo, tehlikeli. Tamam lan. Sende var da bizde yok mu? Hadi bakalım. Yerini belli etti. Hadi lan gel lan. DBS var oğlum. Ve DBS. Tanıştırayım. Bu videoda ne kadar çok DBS dedim ya. <laughs> Evet arkadaşlar, sizler ne diyorsunuz? Yani yeni silah DBS sizce nasıl olmuş? Sevdiniz mi, sevmediniz mi, kullanır mısınız? Lütfen yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Ben pek beğenmedim arkadaşlar. Açık konuşayım. Yani shotgun tüfeklerle pek aram yok. Hani yere ilk indiğinizde hayatta kalabilmek için böyle ilk birkaç dakika hayatınızı kurtarıyor. Evet shotgun tüfekler ama onun haricinde oyuna tutunduğum zaman bir tane işte taarruz tüfeği, bir tane de keskin nişancı tüfeği ya da DMR alarak devam etmeyi ben tercih ediyorum. Hani sanmıyorum ki DBS alayım da devam edeyim. Airdrop'ta görsem bile alacağım bir silah olarak görmüyorum. Ama bugün silahı sizlere gösterebilmek adına aldım ve hani son adamı da DBS ile indirmemiz bence videonun anlam ve önemi açısından güzel oldu arkadaşlar. Ve bence bu video bir de beğeniyi hak etti arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Toplam 17 leş, 2512 hasar ve 205 sağlık yenileme. Yani değerler çok abartı değil ama DBS hatırına yine güzel bir maçtı diyebilirim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.